Arkadaşlar şu kafa denilen zeytin makinenin başından akıyor böyle. Bak makineyi tanıtayım, böyle geliyor geliyor geliyor. Şuradan küçükler akıyor. Yağlıklar. Şöyle. Şu 1 numara, şu 2 numara, şu 3 numara, 4 numara, 5 numara diye gidiyor arkadaşlar. Şu anda bu zeytinler hepsi elenecek bu akşam, bizi bekliyor. İşimiz bizim bu arkadaşlar, bakın. 3, 6, 9, 12 kasa burada var. Kaç? 25 kasa mı var yapılacak? 25 kasa bu akşam işimiz var. Orada 4 kasa var, bidonlara doldurulacak. Yağlı zeytin yapılacak. Sizinle de göstereceğim inşallah. Sirkeli ve yağlı. Güzel bir şey kuracağız. Orada bidonlarımıza koyduk. Bayağı. İşte bu akşam 25 kasayı yapmam lazım arkadaşlar ben. Bakmam lazım. Burada bak böyle bir şey var. Bu yağa gidiyor. Bunlar böyle ayrılacak arkadaşlar daha. Şu anda sade kızıl alıyoruz. Kızıl karışmaması gerekiyor. Kızıl olursa sert olur zeytin. Etli çok yani olması geç oluyor. Kızıl olmayacak. Böyle siyah olması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle hastalar var.
Burada. Baştaki kafa zeytin doldu kasa Vahit. Kafa zeytin çekilmesi gerekiyor. Onun da yaprakları var üstünde. De böyle. Heh. Bunlar hepsi bir boy. Bunlar bidona yapılacak. Yağlı zeytin yapacağız. Arkadaşlar. Yağlı zeytin. Ben de tutayım da birlikte. Ağır çünkü. Teonla arkadaş.
Onunla.
Hı hı, tut. Hadi bismillah. Ayaklarım da kasıldı soğuktan. Dondu dizlem. Heh. 6 kasa bu boy var. Bunlar çok zor çıkan bir şey arkadaşlar tarlada. Mesela bin ağaçta 4 tane çıktı bak. 5. kasamız bu. Şöyle iri iri. Bunlar özel. Özel bir. Fiyatı da özel. Kendi de özel. Tombul tombul zeytinler böyle. Tombul tombul zeytin. Öyle. Bunlar ikinci zeytin. Heh. Hadi bismillah. Aman ne soğuk çıktı. Hayırlısıyla bir bitirelim de. Rahat ereceğiz inşallah. Sobanın başında. Yağmadan. Yağış yok diyorlar değil mi Vahit? Şöyle bunlar yağlık böyle buruk kırık olanları yağa koyuyoruz arkadaşlar. Yoğurt kaplarını atmadım. Dedim böyle lazım olur buralarda. Şimdi sütü şey alıyoruz. Ay kız süt de alsak ya biz bu çocuktan. Süt alamadık kaç günlerdir. Suat'tan. <clears throat> Bunları da böyle salamura yapacağız. Kırmızı. Bunlar da kütür kütür salamura güzel oluyor. Her zeytinin tadı farklı arkadaşlar.
Bunlar atılıyor değil mi?
He he. Hadi canım atıver. Acaba çekilmedi mi? Yaprak var mı? Ha, yaprak varsa tamam. Haydi. Çok kızılı koyma da iş aksın. Kızılları sonra yaparız. Bugün elek alacaktık bu sene. Bu tarlayı sürmek için çok şeyler aldılar. Her şeyi aldılar. İlaç makineleri aldılar.
Bakalım almayacaklar. Şimdi bu sene dediler bununla idare edelim. Bu da motoru vardı bunun. O yok. Motor aradılar bu eleğe. Bulamadılar. Motor takalım dediler. Şurada jeneratör var. Eşim çekiyor. Çok yoruluyor. Arada İsmail yardım ediyor. İşte o da motor olsa çok iyi olacak. Ama bulamadılar motor almaya. Bu sene böyle idare edeceğiz. Bak orada küçük zeytinimizi görüyorsunuz mu? Bak. Bak. Ektik, budattırdık onları. Eşim şimdi suladı bugün. Bugün görevi eşimin sulamaydı. 110 tane zeytine bir de arkadaşlar onların köküne biz ilaç aldık. Böyle neymiş onlar Vahit? Yosun böyle kökü geliştiren bir şey. Böyle mikroorganizalarmış onlar, böyle kökü geliştiren. Ondan sonra onu aldık. Ondan böyle 1 kilo koyduk. 5 günde bir sulanacak bu ağaçları kurtarmamız için. Onlara da mücadele ediyoruz. Bir yandan zeytin ekiyoruz arkadaşlar. Bir yandan buduyoruz. Çok giremiyorlar içine. Hava almıyor zeytin. Tepelere çıkamıyorlar. Çok eski ağaçlar. Verim de vermiyor. Bir yandan buduyoruz. Bir yandan da topluyoruz. Tam 3 mevsimi bir arada yaşıyorsunuz şu anda bizde. Bilmem böyle bir olay gördünüz mü hiç? Bizde var. De bak dallar kırılacak şimdi. Tarla, hemen dala girmemiz lazım. İş bittikten sonra gübre çekmemiz lazım altlarına. İşte hayırlısıyla yavaş yavaş yapılacak. Hava düzgün olursa. Yağmur gelmezse gübre çekmek istiyor çocuk. Bakacağız bak. Bakacağız bakayım. Öyle. Kapatayım da işimize bakalım yine. Hadi.